Hayallerine veda edecek olan yarışmacı Ege.
Ağlama yok sakın. Sakın. Sakın ağlama.
Seni seviyorum, unutma.
Ağlamadım kardeşime.
Sen de başını alıp gitme. Ne olur, ne olur güzellerimi. Ne olur.
Zor bir şey işte.
Ne olur.
Bakmayın ağlamadım, ağlamadım. Yemin ediyorum ki kardeşimin intikamını alacağım. Bak yemin ediyorum ki bunlardan kardeşimin intikamını alacağım.
Haftanın ilk eleme oyununda beraberiz. Avantaj hangi takımda olacak? Kazanmaktan başka şans yok. Çok kritik bir karşılaşma. Takımına bir puan kazandıracak. Önce sıralayan kazanacak.
Haydi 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 çabuk çabuk çabuk.
Haydi haydi haydi. Haftanın birinci eleme oyununun galibi.
Bu hafta yarışmaya ve Survivor 2017 hayallerine veda edecek olan yarışmacı Ege.
Geçtiğimiz haftanın konusu Berna Kekliklerle kızların yaşadıkları oldu.
Sizi var ya mahvedeceğim.
Bana burada kimse bağıramaz. Bana burada kimse bağıramaz. Ne yapıyorsun? Bana bağırma. Sus be!
Yasemin kavga eder, bir şeyler fırlatır vurur dedi. Berna'yla konuşursan seni sorgularım.
Erkekler evinin kızlara oranla çok daha sakin geçtiği söylenebilir.
Bu eve geldik. Aradım Survivor diye sırıtan adam Ramazan'dı, yalan yok.
Kız çocuğudur. İftira atıldı bak. Demediğim bir şeyden sebep değildi bak.
Eğer sana iftira attıysa sana yemin ediyorum benim de bedduam yakasında olmuş.
Senden özür dilemek istiyorum. Seni hiçbir şekilde kırmak ya da oyunu düşürmek ya vesaire böyle bir niyetim yok. O gün sen sustun. Susmanla susmak da bir cevaptır doğal olarak.
Fatih, Erdi, Ege ve Zeyt. Dört yarışmacımız eleme potasında. Şimdi ismini söyleyeceğim yarışmacı gözaltı evine geri dönebilir. Erdi. Zeyt. Gözaltı izleyicilerinin vermiş oldukları oylar sonucunda ikiniz arasında en az oyu alarak bu hafta yarışmaya ve Survivor 2017 hayallerine veda edecek olan yarışmacı Ege.
Samet! Samet! Alişan! Onur! Bitmiştir. Bitmiştir. Öpeyim şunu bir. Samet için, Alişan için, Onur için.
Yapma.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Sakın ağlamıyoruz biz. Biz duygu istismarı yapmayız. Sakın ağlamıyorsun. Ağlamıyoruz. Kimse ağlamasın.
Ya yapma lütfen.
5 dakika sonra gülmeye başlamayacak olanlar gelsin. Benim vaktim değerli.
Kimse ağlamasın.
Olur öyle ya. Ağlama. Olur öyle, ağlama.
Kendine iyi bak.
Zeyt.
Sana güvenerek bay bay. Yok sen de güvenme adamsın.
Aynen.
Ege kendine iyi bak.
Ağlamıyoruz sakın. Sakın. Kardeşim.
Tamam.
Sakın ağlama. Sakın, sakın ağlamak yok hadi.
Seni seviyorum, unutma.
Adamın dibisin. Annene babana çok selam söyle.
Görüşürüz.
İstemiyorum. Tamam iyiyim iyiyim. Gerçekten beni yalnız bırakır mısınız? Beni yalnız bırakır mısınız gerçekten? Filiz sen de gelme, istemiyorum.
İstemiyorum.
İstemiyorum. Böyle bir şey olsa sen bizi yalnız bırakmayacaktın. O yüzden yalnız kalmanı istemiyorum. Yalnız bıraktın bizi. Evet.
Koruyamadım kardeşimi. Kardeşimi koruyamadım. Kardeşimi koruyamadım. Kardeşimi koruyamadım.
Ben suyumu kazandım da içtim. Ekmeğimi böldüm de yedim. Alkışı duydum, ihaneti gördüm. Sesin de oldu sessizliğimde.
Erdi. Al. Al.
Sevdiğin de oldu beni.
Al şunu.
Bu evde düşünsene senin de gittiğini. Ben ne yapacağım burada?
Sen de başını alıp gitme ne olur.
Sen de Ege'yi mi yazacaksın yoksa erkekler kaybederse?
Ulan biz var ya bu ele kezzap koyarız. Kardeşimizin adını yazmayı sen bizi ne zannettin oğlum?
Az olmadı senin kadar. Hiçbir şey
Zor. Zor bir şey işte yani. Zor dedik.
kadar. Sen de başını alıp gitme ne olur. Ne olur tut ellerimi.
Seni seviyorum, unutma.
Ne olur.
Çıkalım, görüşürüz.
Ne olur.
Erdi'nin yanında kimler var? Kim kanka?
Erdi nereye gitti bilmiyorum. Erdi oraya gitmedi. Tuvalete gitti herhalde. Erdi'yi görmedim.
İstersen sen bir iki dakika
Zeyt bir bak istersen.
Tamam.
Ben de merak ediyorum. Erdi nerede bilmiyorum.
Yok yok şimdi.
Erdi nerede?
Şimdi değil orada. Şimdi değil. Kötü kötü. Şş, merak etme.
Bilmiyorum.
Zor bir durum kardeşim. Ben de yaşadım. Allah sabır versin. Tamam.
Hiç ummadığım adam açtı kapıyı ya.
Ne dedi ben anlamadım.
Kabus gibi çıktı karşıma. Erdi kötü dedi, merak etmeyin dedi.
Erdi kötü, merak etmeyin.
Dedi.
Paradoks ne alaka? Hani ben yanındayım mı diyor.
Ha işte o hesap.
Yani girdim zaten, bak verdim yukarıdan. Çık hadi çık, Filiz geldi gel.
Yok benim bir şeyim yok, bırakın beni hadi.
Gel gel. Kız merak ediyor.
İstemiyorum beni bırakın, bir şeyim yok. İyiyim ben, ağlamıyorum.
Tamam. Tamam seni merak ediyor kız bak.
Ağlamıyorum, bırakın tamam, merak etmeyin.
Tamam.
Onlar baksınlar.
Tamam tamam.
Ne diyor?
Yok bir şeyim dedi yine.
Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma.
Ben bu çocuğu 4 ay boyunca hata da yapsa bu çocuğu sevdiğim için satmayacağım.
Tabii tabii. Evet.
Eğer satarsam hepiniz gelin benim burada yüzüme tükürün.
Evet.
Yarın öbür gün onların tarafına geçip bana laf bile söylese, biz bir adamı sevdiğimiz zaman öyle gönlümüzde yer edinir. Sen benim gönlümde yer edinen bir adam.
Ağlama.
Bundan sonra ibretlik, ibretlik.
Kardeşimi koruyamadım. Kardeşimi koruyamadım. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma.
Erdi. Erdi.
Ramazan beni rahat bırakın, bir şeyim yok, ağlamıyorum.
Tamam. Kardeşim öyle etme de hadi. Gel içeri.
Ağlamıyorum, bir şeyim yok.
Yok yok.
Biraz yalnız kalmam lazım.
Bir şey değil mi? Tamam tamam. Şey yap, yüzünü yıka, şey yap.
Tamam yok, ağlamıyorum zaten.
Bak güçlü olduğunu bilirim senin. Tamam.
Ağlamıyorum hadi tamam.
Tamam hadi. Bak ya Erdi bir şey diyeyim mi? Bak üzülürüm öyle etme.
Tamam tamam hadi.
Bunların artık kafasına okşamayı ibreti alem yapacağım. Artık koruyacağım bir kardeşim de yok. Şimdi işte Erdi'den korkun. Faturalarını hazırladım. Tek tek günü geldiğinde kesip ellerine vereceğim, göndereceğim.
Haftanın ilk eleme oyununda beraberiz. Avantaj hangi takımda olacak? Kazanmaktan başka şans yok. Çok kritik bir karşılaşma. Takımına bir puan kazandıracak. Önce sıralayan kazanacak.
Haydi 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 çabuk çabuk çabuk.
Haydi haydi haydi. Haftanın birinci eleme oyununun galibi.
Har içinde biten gonca güle minnet eylemem.
Git istiyorsan Serena.
Bakmayın, ağlamadım ağlamadım.
Erdi yanına gelecektim ama kapı kapalı.
Yok, ağlasam yanıma gel, ağlamadım.
Tamam tamam, bak istiyorsan.
Çok şey yapma, canını sıkmayın, boş ver.
Ağlamadım, biz ağlamayacağız. Ben zaten Ege ile yine o benim kardeşim, ben onun abisiyim.
Sık sık kendisinin ağlamadığını söyleyen Erdi, intikam yemini ediyor.
Andolsun ki bak burada ikiniz de şahitsiniz. Yemin ediyorum ki kardeşimin intikamını alacağım. Bak yemin ediyorum ki bunlardan kardeşimin intikamını alacağım.
Bir acayip derde düştüm, herkes gider kârına.
Ben dokunulmaz alıp sen SMS birincisi olursan üçü potada.
Bugün buldum bugün yerim, hak yarımdır yarına.
Hayır istemiyorum.
Zerrece tamahım yoktur şu dünyanın varına. Rızkımı veren hüdadır kulağım.
İyi ama belliydi. Yani Ege'nin şeyi neydi biliyor musun? Bir duruş yapamadı kendi.
Onu söyledim yukarıda da zaten.
Hep ikinci adam olarak kaldı.
Kendi de kabul etti sürekli.
Yani anladın mı? İkinci adam olarak kaldı.
Evet, kendi hep kabul etti bunu.
Her şey nasip kısmet işte. Kardeşimle bu hafta ayrılmak varmış. Keşke daha götürebilseydik.
Bugüne kadar aramıza kim yattıysa hep onları gönderdik. Ege ile. Bugün Ege gitti.
Ya deme şöyle de.
Yapsana iki tane çay bana.
Ne?
Bana bir tane çay yapsan.
Çay yapamam şimdi. Şey...
Yap o zaman, bir sıcak bir şey getirmen lazım. Al bak bu burada bardak kalmasın al.
Dur dursun orada şimdi.
Erdi özellikle Filiz'in ağladığını bilmesini istemiyordu. Çay bahanesiyle Filiz'i yanından gönderen Erdi koltukta için için ağlıyor.
Sakın ağlamıyorsun. Sakın, sakın ağlamak yok hadi. Hadi.
I can hear the truck tires coming up the gravel road. And it's not like her to drive that slow. Nothing's on the radio. Footsteps on the front porch. I hear my doorbell. She usually comes right in. Now I can tell. Here comes goodbye. Here comes the last time. Here comes the start of every sleepless night. The first of every tear I'm gonna cry.
Sırf benimle aran iyi diye seni potaya çıkarmayı düşünmüşler ya, cezalandırmayı düşünüp daha sonrasında cesaret edememişler ya. Şimdi de üstüne gelmeyi deneyecekler, üstüne de gelemeyecekler. Burada hiçbir zaman ben kardeşim dediğim adamı yalnız bırakmam.
Here comes the bride, but here comes goodbye. Here comes the last time. Here comes the start of every sleepless night. The first of every tear I'm gonna cry. Here comes the pain. Here comes me wishing things had never changed. She was right here in my arms tonight. But here comes goodbye. Why should it go from good to wrong before the lights turn on? Yeah, and you're left alone.
Sen en çok Ege'yi seviyorsun herhalde.
Ha, Ege benim
Neyin oluyor? Ege senin neyin? Hiç fark etmedi bile olmadığını.
Aa, hiç olmadığını fark etmedim ben.
Fark ettim.
Ya sallama bak, Erdi yalan söylemez.
Here comes goodbye.
Bize karşı yanlış yaparlarsa bize karşı yanlış yapanların sonunu tüm Türkiye gördü.
Erdi'nin yanında otur biraz.
Oturuyorum işte Burada koltukta oturuyor.
O nerede? Oturuyor mu hala?
Gel onun yanına gidelim.
Çıkmak istemiyorum.
Onu çağırayım oraya.
Çağır. Çağır.
Erdi gelsene.
Nedense kızların ağladığını bilmesini istemiyor Erdi.
Abartmayın, ağlamayın ya artık. Yarışma bu. Saçma sapan ağlamayın bunu. Ne? Ağlama yeri mi burası? İnsanlar zannetmesin biz duygularını sömürüyoruz, şey yapıyoruz. Hiç sevmem bak böyle ağlamayı ha.
Ben onun için ağlamadım. Kesinlikle hak etmiyordu yani.
Hak etmiyordu, aslan gibi delikanlı çocuk. Delikanlı gibi gitti. Bugün dik duruşumla gideceğim diyen hepsinden daha dik duruşlu gitti. Sen merak etme, ben bunları yanına bırakır mıyım onları? Onlar beni ağlatamadı ama ben onları yine ağlatacağım.
Bak adam zaten ağlamak istemiyor.
Ben ne yapacağım ya?
Nasıl ne yapacaksın? Saçmalama.
Sürekli konuştum o yüzden.
Lan düştüğümüz hallere bak ya, kaç sene sonra.
Kaç sene önce ağlamıştın Erdi?
Ben ağlamadım, şimdi de ağlamadım mesela. Ben
Git ya artık ağladı da kabul etsene ya. Sen ne cins bir adamsın ya.
Ağlamak kötü bir şey değil. Ağlasam ağladım derim.
Ay bu beni var ya kafamı tırlattı ya. Yemin ederim.
Teşekkür ederim.
Duygularım gittikçe sana yoğunlaşıyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Nasıl emin olacağım bundan?
Emin değilsin değil mi?
Eminim.
O nasıl gitmedi Zeyt?
Ayrı bir değişik zaten.
Yani. Gitse daha iyiydi.
Gecenin en mutlu isimlerinden biri ise SMS birincisi olan Ramazan'dı.
Demek ki halk seni takdir etmiş bir şekilde ki seni haklı bulmuş ki seni birinci yapmış.
Yani çok çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi hani sen 2 hafta yaşadın onu. Ben bir hafta Onu diyorum.
Evet, çok güzel. Allah herkese nasip etsin.
Herkese dedim işte çok mutluyuz ama şundan çok emindim. Kendimden emindim. Gerçekler göründü, halk bunu gördü, ben daha da mutlu oldum.
Kendine iyi
Hadi siz de kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hadi abicim ben buradayım. Ege yoksa da ben buradayım her zaman. Hadi. Hadi görüşürüz.
Erdi abi.
Görüşürüz, kendine üzme.
Yok biraz
Sakın sakın bir şey yok. Ağlamak yok. Ağlamak yok.
Yok.
Yok. Biliyorum ya.
İnsanlar seni zayıf görür. Tam toparladın, yükseldin.
Yok yok.
Bak grafiğini yükseltiyorsun. Tamam. Tamam mı fıstığım? Biz buradayız ya. Sıkıntı yok. Tamam mı? Hadi, hadi bir tane.
Görüşürüz.
Sana dünyanın en büyük abiliklerini yaptım. Nasıl nankör adamsın sen ya?
Senin gibi abiye ben kurabiye diyorum.
Senden Survivor olmaz oğlum. Olsa olsa Madara.
Ateşine bak tahtaya.
Seni yakacağım burada. Ortada potada yakacağım seni.
Ateş olsan düştüğün yeri yakarsın sen. Yakacakmış beni.
Haftanın ilk eleme oyununda beraberiz. Avantaj hangi takımda olacak? Kazanmaktan başka şans yok. Çok kritik bir karşılaşma. Takımına bir puan kazandıracak. Önce sıralayan kazanacak.
Haydi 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 çabuk çabuk çabuk.
Haydi haydi haydi. Haftanın birinci eleme oyununun galibi.
Paravan kapandıktan sonra Zeyd ve Erdi mutfağa geçiyor. Zeyd karnını doyururken Erdi tuvalette ağladığını itiraf ediyor.
Oğlum düşündükçe bak gözlerin kızarıyor.
Ağladım ben. Banyoda ağladım. İnşallah yayınlamazlar. Mahcup olmayalım millete.
Öyleymiş, duydum. Ben dedim dedesinin cenazesinde ağlamadı. Yani ama Ege'ye orada şurada sarıldığını gördüm ve kendini zor tutamadın. O yüzünü yakaladım ben seni.
Yok oğlum ben insan içinde ağlamam. Yine şey yani öyle şey yapmadık yani zır zır ağlamadık. Öyle gözümüzden yaş döküldü.
Allah'ım. Koruyamadım kardeşimi. Kardeşimi koruyamadım.
Bağırıyor bir de güya burada. Samet'in intikamı hesabı.
Bağırıyor mu?
Aynen.
Fatih mi kim?
Samet'in intikamını aldım gibi bir şey konuştu.
Kim?
Fatih.
Onunla hesaplaşacağız.
Samet! Samet! Alişan!
Sana dedim.
Onur!
Sana dedim.
Önceki hafta Alişan'ı, geçen hafta ise Samet'i uğurlamıştı bulutlar. Bu kez Erdilerden birinin gitmesinin rahatlığını yaşıyorlar.
Onur çıktı da ben demiştim ya, Onurcuğum bir kardeşimi kaybettim, ben çok üzüldüm. Erdi ne demişti orada? Burası oyun alanı cidden ciddi hani önümüze bakmamız gerektiği gibi. O da şimdi yarın diyecek büyük ihtimal. O da kendi yaptığı yani bazen çelişiyor ya şeylerle. Yarın da o şekilde.
Sürekli çelişiyor.
Yok işte yarın nasıl söylersin?
Murat yas tutmayı değil, bize arkasından yas tutacak halimiz yok. Dedi ya biz önümüze bakacağız işte falan filan. Tamam, dedi ya, bu yarışma falan dedi ya.
Bence Erdi arkadaşlar yas tutmasın. Önümüze bakacağız.
Berna kesin gözyaşları dinmeyecek gibi duruyor bu gece. Aklına geldikçe ağlıyor.
Oğlum biz bunlarla nasıl yarışacağız ki SMS'te ya? Baksana birleşince bunlar geçiyorlar yani.
Oğlum dokunulmazlığı alırsam ben haftaya Bulut potada, senin de SMS birincisi olman lazım. Üçü potada. Fatih, Bulut, Ramazan. Bu sefer bizi bir izleyelim bakalım nasıl bir şeymiş.